Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ee, bugün yine Karadeniz bölgesinde e, Trabzon ilinin Maçka ilçesindeki Vazelon Manastırı'nı e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Her ne kadar tarihi hakkında çok fazla bir bilgiye sahip olmasam da e, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım sizlere. Burası e, Trabzon'un Maçka ilçesinde. Bu Sümela Manastırı'na doğru giderken zaten tabelalarını göreceksiniz. Sümela Manastırı'na değil de böyle Gümüşhane'ye gider gibi Zigana Dağı'na doğru devam edip e, ileriden bağlanılan bir yerde. Yaklaşık iki üç kilometre kalana kadar yolu çok fena değil ama ondan sonra yolu bayağı bir bozuluyor. Yani burası e, şu an herhangi bir işletme gibi düşünmeyin. E, turistik bir tesis değil, Kültür Bakanlığı'nın kontrolünde olan bir yer falan değil. Böyle bildiğiniz ormanın içerisine girip epey bir yürüyüp falan tırmanarak gelip görebileceğiniz, keşfedebileceğiniz bir yer. E, biz de bayağı bir zorlandık açıkçası bu bölgeye gelirken. Yani burayı nasıl ve niye yapmışlar diye düşünürken işte ufak tefek araştırmalarla vesairelerle filan e, öğrendiğim kadarıyla şöyle ki işte o dönem e, bölgede yaşayan insanlar e, normalde krala tapıyorlar. İşte krala tapmayanlar, normal e, Tanrı'ya inananlar ibadetlerini gerçekleştirebilmek için, e, inançlarını yerine getirebilmek için böyle dağ, tepe, sarp arazilere tırmanıp böyle yerlere e, yeri yapıyorlar. Burası Sümela'dan daha e, geçmiş dönemde yapılan bir yer. Hatta rivayet o ki işte buranın geliriyle e, Sümela'nın yapıldığı söylenir. yedi sekiz e, bugünün deyimiyle mahalle diyebiliriz ya da ufak tefek ilçeler olarak da göz önüne alabiliriz ya da düşünebiliriz. yedi sekiz tane mahallenin e, yerleşim yerinin e, ortak ibadethanesi burası. E, yer aslında çok güzel ama inanılmaz e, bakımsız kalmış tabii. Yani e, bu tarz yerleri merak edenler ve sevenler için gelip görmelerini tavsiye ederim. Ama dediğim gibi çok bakımsız, çok kırılmış, e, çok fazla malzeme çalınmış, e, bilinçli olarak e, tahrip edilen yerler de çok fazla. Yapının içini gezmeye başladığınızda çok fazla mozaik vesaire falan olmasa da freskler, çizimler, duvarlardaki işte resimler, tasvirler falan var. İşte cehennem tasviri, e, öldükten sonra onları seyredenler vesaire değişik tasvirler var. E, içeriye girdiğimizde tabii bakımsızlık had safhada. Zaten dediğim gibi Kültür Bakanlığı tarafından filan işletilen bir yer değil burası. E, çok fazla tahribata, hırsızlık amaçlı filan uğramış. Yani yanlış yanlıştır. Hırsızlık tabii ki yanlış. Hani övdüğüm için söylemiyorum ama adam arkadaş en azından bir amaç uğruna gelmiş. Çalmış gitmiş. Hani hak vermesem de ki hiçbirimiz hak vermeyiz. E, derim ki adam geldi amacına uydu kardeşim, çaldı gitti. Ama bir de buralara kadar gelip buralara tırmanıp bilmem ne yapıp ziyaret edip gezip e, şu resimleri çizenler, gözleri oyanlar, duvarlara isim filan yazanlar var. Ya bunları gerçekten anlayamıyorum. Hani amacın ne arkadaş? E, değer vermiyorsan gelme, gezme.
Değer veriyorsan, buraya kadar tırmandıysan, geldiysen, gezdiysen ya birazcık korumaya çalış ya. Hani hırsızın amacı var kardeşim, alacak satacak eyvallah. Ama senin derdin ne yani? Duvara gittin isim yazdığında ne oldu? Sümela'da da aynı durum var. Hatta tarihi eserlerin hemen hemen hepsinde aynı durum var. Ya değişik bir şey, ben algılayamıyorum artık ya. Adam Ayasofya'ya gidiyor, kapıyı kemiriyor. Buraya geliyor, duvara yazı yazıyor. Başka bir kiliseye gidiyor, oradaki işte gözleri oyuyor, bilmem ne yapıyor falan filan. Ben hakikaten algılayamıyorum artık ya. Adam gitmiş Sümela Manastırı'na tek yol İslam yazmış. Aferin sana küçük Mücahit, çok büyük iş başardın yani. Vallahi biraz sinire yenik düşüp e, kafanızı şişirdiysem kusura bakmayın. E, burası dediğim gibi zor bir bölge ama bu tarz yerleri merak edenler için gelip gezmeye, e, görmeye değer. Ufak bir alan ama yine bir saatinizi alacaktır hani içeriği gezmek, tam anlamıyla incelemek. Çünkü çok fazla girilip çıkılabilecek yeri var. E, dediğim gibi bu tarz şeylerden, bu tarz yerlerden hoşlanan insanların gelmesini tavsiye ederim. E, zor bir yolu var. E, belli bir yerden sonra arabayla değil de işte bir, bir buçuk kilometre kadar bir e, yürüyüşle, tırmanışla gitmek daha keyifli olacaktır. Yani hem böyle yerlere hem trekking yapmayı falan seviyorsanız e, Sümela yerine direkt buraya gelin bile diyebilirim yani neredeyse. Çünkü hakikaten şey, e, zorlu engebeli arazi ve daha sonrasında güzel bir yeri görüyorsunuz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım sizin için orta derecede de olsa iyi bir rehber olur. Şimdiden herkese iyi geziler dilerim.